Askeri öğrenciler her yıl olduğu gibi bu yılda Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak için koştu. Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin 96. yıl dönümü nedeniyle Kara Harp Okulu öğrencileri Anıtkabir'e doğru yürüyüşe geçti. ATATURK Garnizon Koşusu Kara Harp Okulu'nun giriş kapısından başladı. Askerler yürüyüş kararıyla uygun adım koşarken söyledikleri "Vatan sana canım feda, her Türk asker doğar" sözleri vatandaşlar tarafından alkış aldı.
Askerlerimizle gurur duyuyoruz. Medar iftarımız vatan evlatlarını Allah'ım korusun.
Kimi arabasının içinden, kimi kaldırımdan, kimi de evinin balkonundan bu anı fotoğraf kareleriyle görüntüledi.
Çok güzel, çok başarılı buluyoruz yani.
Valla çok güzel ya. Çok duygulandık.
Çok gurur duyuyoruz.
O, yani ordumuzla gurur duyuyoruz.
Harbiyeliler.
Ne yapıyorlar şimdi askerler?
Yani e, koşu yapıyorlar.
Kimin için?
E, Atatürk için.
Duygulu anlar yaşanan koşuda bazı vatandaşlar gözyaşlarını tutamadı.
Abla çok duygulu anlar yaşıyoruz. Hepsini tebrik ediyoruz. Gururla alkışlıyoruz.
Kara Harp Okulu öğrencileri 15 dakikalık yürüyüşün ardından Anıtkabir'e geldi ve Mustafa Kemal Atatürk'ü ziyaret edecekler. Yürüyüş askerliğin Atatürk'ün mozolesine çelenk sunması ve saygı duruşuyla son buldu.